Herkese cuma gününden selamlar arkadaşlarım. Şimdi e, günü yarıladım diyebilirim. Yani saat kaç? ikiye falan geliyordur. Akşam yedide kınaya gideceğim. E, normalde bugün BİM'e gidecektim ama gidemeyeceğim. Çünkü hem yürüyerek BİM'e git gel Alya'yla, bir de hazırlan, yemek hazırla, hem Alya'yı hazırla hem kendimi hazırlayayım, yetişemeyebilirim. O yüzden dedim ki son gün hiç kasmaya gerek yok. E, her şeyi aynı güne doldurma. Bugün kınaya gidersin, yarın BİM'e gidersin dedim. Aslında BİM'den almak istediklerim, bakmak istediklerim de vardı. Ama gidemeyeceğim. Nasip kısmet diyelim. Ee, şimdi size bir şey göstereceğim. Bir ton çamaşır katladım. Şu çoraplarımıza bakar mısınız? İnanılmaz bir çorap <laughs> tüketimi var bizde. Ve nedense şunlar teki yok mesela. Niyeyse hep teklerini kaybediyorum. Herhalde bir, bir sonraki postada kalır yani. Neyse şimdi bir şey göstereceğim size. Konuşamıyorum da. Ben şunu e, Ikea'dan almıştım arkadaşlar. Ikea'ya gittiğim videoyu çekmiştim sizlere. Ikea'da böyle onlu kurulama bezi. Yani kurulama bezi olarak geçmiyordu. Tam hatırlamıyorum ne diye geçiyordu ama bundan almıştım ben. İki gün önce mi, üç gün önce mi ne dedim kullanayım. Mutfakta kurulama bezine ihtiyacım oldu. O kadar güzelmiş ki bakın minik falan dersiniz, tamam mı? Küçücük bir şey aslında. Ama o kadar iş görüyor ki çok güzel kuruluyor. Elinizde çok güzel kuruluyor. Şeyleri de güzel kuruluyor. Eğer giderseniz valla onlu paket olarak satılıyor. iki yüz elli dokuz muydu? Yalan olmasın. Ikea videoma giderseniz görürsünüz. O tarz bir şeydi. Yani küçük falan diye ben bir ara bir tereddüt etmiştim. Hani ya değer mi minicik bir şeymiş falan diye. Ama gerçekten değiyormuş. Yani BİM'den falan böyle alıyoruz ya otuz beş T L'ye falan. Polyesterimsi hiç gerek yok. Minik olsun ama şöyle güzel bir şey olsun derseniz Ikea'dan şunu almanızı öneririm. Kasım indirimlerinde en çok beklediğim ürünü aldım. Bu masa silinecek. Bunun bilgisini de vereyim de şimdi demeyin yani. Hep diyordum ya size bir tane işte emaye alacağım. İndirimleri bekliyorum falan diye. O emaye alındı arkadaşlar. <gasps> Şu güzelliğe. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Paketleme de çok güzel. Çok beğendim. Bu otuz iki santim olan kırka kadar santimleri var arkadaşlar. kırk, otuz altı, otuz iki.
Ee, yirmi dört, yirmi var. yirmi iki var mı bilmiyorum. Aslında böyle otuz santim ya da yirmi sekiz santim olsaydı onu alacaktım ama e, şey yoktu ve şu an bakıyorum da iyi ki otuz iki santim almışım. Tam böyle hamur yoğurmalık. Hani hamuru da böyle çok küçük bir şeyde yoğurmak hoş olmuyor. Satıcıya sordum. Dedim ki altı çinko mu bunun dedim. Hayır dedi. Alt kısmı çeliktir dedi. Kaplaması dedi emayedir dedi. Öyle bir şey yazmıştı ama alt kısmı çelikmiş bu arada. Yani öyle söyledi. Tek korkum şu kısımlar var ya, bakın şuralardan paslanma yapıp yapmaması. Bundan korkuyorum. E, makineye atılır mı bilmiyorum. Ben atmam herhalde. Yani e, hem şu desenlerinden ötürü atmam. Hem de şuradan e, bir şüpheye düştüm yani paslanma yapar mı diye. O yüzden atmam. Elimde yıkarım. Kullanışlı olursa dediğim gibi sizlere de öneririm. Devamını da çok beğenirsem alırım parça parça. Bu şekilde çok güzel. otuz iki santim tam böyle bize ideal bir boyutmuş. Ama siz daha kalabalık bir aileyseniz kesinlikle otuz altı ya da kırk alın. Ee, çok aşırı büyük bir şey de değilmiş yani otuz iki santim, öyle söyleyeyim. Sadece ağız kısmı otuz iki santim olduğu için biraz şey duruyor. Yoksa dibinde bir şey yok yani, öyle söyleyeyim. Şimdi kutuyu atıyordum. İçine hediye koymuşlar. Küçük bir hediye demişler ince emayeden. Ya bakar mısınız? Kutunun içinde kalmış. Az kalsın atıyordum. O kadar küçük ki. <laughs> Güzel. Bunu günlüğüme kullanırım bir tane. Tatlı yani. Teşekkür ederiz. Şimdi şu yeni aldığım silipilerimle. Dur açamadım ki. Geçenlerde bunu şeyden aldım. Trendyol'dan aldım. Bunun tanesi yetmiş T L'ye mi yetmiş iki T L'ye mi ne geliyordu? Kayalar A V M'de gördüm. seksen beş T L'ye satıyorlardı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama altılı alımda tanesi böyle yetmiş iki T L'ye düşüyordu Trendyol'dan. Böyle değerlendirdim. Fuşyası var. Bu rengi var. Bir de ne var ya? Lilamsı bir rengi var sanırım. Böyle üç çeşit. En çok bunu indirime sokmuşlardı. Ben de bunu aldım. Şöyle masamı da sileyim. Sonuçta kargo koyduk buraya da. Tamamdır. Şimdi her yeri süpürdüm. Evi havalandırdım. Ee, diğer odaları kapattım. Şimdi sadece mutfak açık kaldı. Aa, burada kahve kalmış.
Neyse, bir daha yıkarız. Ee, sadece mutfağın camı açık şu anda. Ee, bir de şey, emayelerimi elimde yıkamak kaldı. Bugün aldıklarım var ya, onları elimde yıkayacağım. Şimdi bir kahve yapacağım. Kahvemi içeyim. Sonrasında da artık yavaş yavaş işte yemektir, e, hazırlanmadır derken saat yedi olur zaten. Lila'nın e, vitaminini, damlasını kullandırdım. Pardon, fısfısıyla damlasını kullandırdım. Vitaminini henüz kullandırmadım. Gitmeden onu da kullandıracağım. Akşam geldikten sonra da diğer e, fısfıs ve damlasını tekrardan kullandıracağım. Bunu göstermiştim değil mi? Harika bir kahve. Aromasını çok çok sevdim. Bundan sonra favorim bu. Gerçekten. Dibek olarak bunu alırım da menengiç başka seviyorum. Ben mesela A yüz birden menengiç de aldım ama o kadar güzel değildi. Her zamanki fincan. Bu fincan benimle bütünleşti. Yani reklamını alsam bu kadar yapamazdım. <laughs> O kadar çok şu fincanı kullanıyorum ki. Keramika bana reklam verebilir yani. İzliyorsa falan diyormuşum. Kahve makinem de bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Bazen şalterleri attırıyor. Ömrü doluyor galiba da. Dün eşim markete gitti arkadaşlar. Kızıma şöyle solucan balon almış. <laughs> Ya o kadar çok yer kaplıyor ki normal balonlar niye almıyoruz biz? Ya ilk defa mesela Aliye böyle uzun balon gördü. Oynayamıyor bile çocuk yani. Çok farklı geldi ona. Sığdıramıyorum da. Düğüm atıyoruz, geri çözülüyor falan. Kahvemi de artık içmeye başladım.
Gidişi gidiyor.
Valla bugün e, sabah patates kızartmıştım. Onun tavasını yıkamadan çöpe attım. Baktım ki bu fazla çizilmiş falan. E, yedi senedir falan kullanıyorum. Yani evlendiğimden beri o tavayı kullanıyorum. E, Şok Market'ten almıştım. Valla o zamanlar otuz beş T L'ye mi kırk beş T L'ye mi ne almıştım? Bu kadar mı güzel olur? Bakın yedi sene sekiz sene kullandım. Daha yeni yeni artık böyle çizilip böyle gözümü rahatsız etmeye başladı. E, çöpe attım. Dün e, Tefal'in bir tavası vardı bende otuz iki santim. Baktım çizikleri vardı ama bir yerinde dibindeki metali görünmeye başlamıştı ve internetten baktım böyle YouTube'dan falan çok zararlı olduğu, işte kanser yaptığı, Alzheimer yaptığını falan okudum. Direkt çöpe bastım.
Yani artık yeni bir kızartma tavası almayı, tenceresi almayı istiyorum. Tava değil de böyle güzel bir tane alayım diyorum. Ama içi siyah olacak benim alacağım tencerenin. Böyle beyaz tencerede yapıyorlar ya, ben çok şaşırıyorum. Yani ne bileyim, kızartma tenceresinin içi siyah olur bence. Beyaz olunca sararıyor, leke oluyor, bir şeyler oluyor. Kızartma yapıyorsunuz sonuçta yani. Biraz daha oyalanırsam kınaya da geç kalacağım. Yani yedide olan kınaya geç kalacağım gibi. Ya zaten tam yedide orada olmak zorunda değilim. yedi buçuk sekiz arası orada olsam yeterli. on bir buçukta bitiyor. Yani biz de oradan muhtemelen dokuz, dokuz buçuk gibi falan çıkarız. Ali'yi uyku saatini bir yarım saat kırk beş dakika esnetebilirim belki. Yoksa e, dokuzda uyuyabiliyorsunuz. Şimdi ay bu da çizilmiş buraları. Neyse. Bu kadar plan, planım olduğu bir gün kalkıp portakal suyu yaptım. Hani böyle buzla kesip kesip portakallar koyuyoruz ya, ben de koymuştum. Sanırım bir iki üç paket vardı. Son bir iki paket kaldı. Bir tanesiyle şöyle portakal suyu yaptım. Vallahi portakallar az gibi görünüyordu ama portakal suyuna çevirdiğinizde bayağı bereketli oluyormuş. En azından kızıma deneyeceğim yani. İnşallah içer. Kızım için yaptım. Eşim de çok seviyor meyve suyunu. Şeker oranını az kullandım. Çok şekerli olmasına gerek yok. Şimdi şöyle düğün kombinlerini çıkardım. Kızıma şu e, deri etek ve şu dantelli takımı giydireceğim. E, kendim de şunlardan birini giyeceğim arkadaşlar. Bu bunun özel şalı. Bunların parçasından yaptırmıştım bunu. Böyle bronz rengi. Oradan ne kadar belli oluyor bilemiyorum ama bunun kumaşı inanılmaz güzel. Şu an biraz buruşmuş. O da ayrı bir mevzu. Hepsini ütüleyeceğim bu arada. Ya bunu giyeceğim ya da bunu giyeceğim. Bu daha böyle hmm, daha çok sevdiğim bir tarz aslında. Antrasit rengi, şuraları falan taşlı tuşlu bir şeyler. Ben çok sade giyinecektim. Sonra bana düğün sahibi işte gelinimiz dedi ki, yani biz kız tarafıyız bu arada. Ee, evlenecek kızımız dedi ki ya Songül abla hiç sade giyinmeye gerek yok. Bu kına gecesi herkes çok abartacak dedi. Bence abartabildiğin kadar abart dedi. Ama çok mu abartmış <laughs> olurum bilmiyorum. Bir dengem yok benim yani. Hani çok düpdüz siyah bir elbise giyecektim ben. Sonra ben bu resimleri attım. Şunun resmini attım. Eşim bunu çok beğendi. Dedi ki bunu giy Songül dedi. E, attım resmini. Tamam Songül abla bu güzel, bunu giyebilirsin dedi. Hani şimdi ayıp olsun da istemiyorum. E, çok yakınız. Çok sevdiğim biri ama yine de hani böyle abartmak sanki e, daha çok hani hmm, onların hakkıymış gibi geliyor bana. O yüzden de çok sade bir şey giymek istedim ama dediğim gibi sanırım bunu giyeceğim. Çok abartılı bulursam şunu da giyebilirim çünkü bu biraz daha düz iniyor. Bu biraz daha şey kuyruklu bir elbise. Ve bakın şöyle göstereyim.
Şöyle mesela şuraları şey gibi biraz bir tık kabarık gibi yani. İşte bilmiyorum. Biliyor musunuz kaç senedir? dört beş senedir hiç giymedim. Sadece bir kere giydim bunları ve duruyor. İşte ben böyle düğün sevmiyorum aslında. Çünkü abiye alıyorsunuz, bir şeyler alıyorsunuz. E, kalıyor yani. Bir kere giyiyorsunuz kalıyor.
Hatayı ben en başında yaptım. Aynı evi senle paylaşarak kendimi çok takdir edeceğim. Ayrılığı kutlayarak vedalaşırken üzülmüş gibi tutma ellerimi acıyarak.
Arkadaşlarım saat on iki. Gördüğünüz gibi eve geldik. Benim minnoşlarım yatıyor. Kızımı uyuttum. Yaklaşık bir saat falan oldu uyutalı. Bir buçuk saat olmuş da olabilir, bilemiyorum. Ee, orası yani kına full kadın olduğu için orada çekim yapmak istemedim. Biraz ayıp olacaktı yani. Herkes rahat rahat oynuyordu. Gönlüne göre takılıyordu. Çekim yapamazdım. Ee, birkaç fotoğraf çekildim. Zar zor. Çünkü Alya e, pistte hiç durmadı. Yani sürekli peşinden koşmak zorunda kaldım ve hiç oturamadım desem yeridir. Sanırım bir buçuk saat falan kaldım. Hatta kına yakılmasına kalamadım bile. O kadar söyleyeyim. Çünkü Alya bir tane e, çocukla çarpıştı ve e, dudağı patladı. E, yani baktırmıyor da patladı mı onu da bilmiyorum. Çok fazla kanadı. Dişler kan, dudak kan. E, böyle bir vukuat yaşadık. İşte ben biraz müdahale falan et, e, ettim. Tampon falan yaptım ama en sonunda e, taksi çağırdım e, ve eve geldik. Çünkü hem Alya'nın uyku saati vardı hem asla durmuyordu. Bir de dudağı patlayınca artık benim için son noktaydı. Eve geldim ama tebrik ettim, kendimi gösterdim. Bu kadar kalabilmek bile benim için bir başarı. Şurada çantam hala duruyor. Yani e, topuklu ayakkabı abiye giyiyorum ama şu koca çantayı götürdüm. Çünkü Alya'nın yedek kıyafetleri, ıslak mendil, işte parfümüm var orada, deodorantım.
Rolonum <laughs> falan filan ne varsa doldurdum. E, çocuğunuz olunca küçük çanta takamıyorsunuz. Ben uzun zamandır Alya ile çıktığımda küçük çanta hiç takmıyorum. Çocuktan sonra zaten bu minik çantaları unuttum yani. Çok beğeniyorum bazen gerçekten minik çantalarım da var. Dışarıda gördüğümde de çok seviyorum. Ama diyorum ki Songül buna ne koyacaksın? Yani benim cüzdanım kadar. Benim cüzdanım bile içine sığmaz. O yüzden e, almıyorum. Favorilerim büyük çantalar. Saat on iki dediğim gibi. Ama ben uyumayacağım. Kral Kaybederse'yi bitireceğim. Şimdi gidelim. Ee, azıcık bir çay demleyelim. Aslında var ya canım tost istiyor. Ama bu saatte yemek istemiyorum. Ee, çay demleyeceğim. Sadece çay içeceğim. Çayımı demledim. Bulaşık makinemdeki temizleri çıkardım. Birkaç kirlim var. Onları içine yerleştireceğim. Akşam yemeğinden öyle bırakmıştım. Vallahi kaç dakikalık bir video çektim. Ne oldu ne bitti bilmiyorum. Aslında kınada e, çekebilseydim güzel bir e, video olacaktı. Uzun da olurdu yani ama malum yani kına gecesi pek çekilecek bir şey yok yani. Şöyle. Şimdi birazcık dinleneyim. Kendime zaman ayırayım. Allah nasip ederse bir sonraki vlogda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.